Herkese merhabalar. Canım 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 minik minnaklarım. Ee, tek bir renk. Tek bir renk yapacakmışız.
Tamam.
Hmm. Yüzü renkli yapabiliriz herhalde. Ben yeşil renk yapacağım. Yeşil renk ne seçtim ya ben, bu ne? Ya ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım.
Ben daha iyiyim.
Ben senden daha iyiyim.
Ben daha iyi olacağım.
Ben senden daha iyi olacağım.
Ben daha iyi olacağım dediysem ben daha iyi olacağım.
Şimdi görürsün kim kazanacak.
Kim kazanacakmışmışmışmış.
Ben kazanacağım tabii ki.
Ben kazanacağım. <laughs> Yeşil ayakkabı. Yeşil ayakkabı yok. Hepsini ormandan mı yapmak zorundayım ya?
Vardı orada yeşil ayakkabı.
Çok vardı evet. Yeşil ayakkabı. Yeşil ayakkabı yok. Yeşil ayakkabı. Ayakkabı verin. Neyse şunu seçeyim.
Bitiyor.
Fark ettim. Gayet de güzel olduk. Tek bir renk mavi yapmaya çalışmış herhalde.
Hı hı.
Sıra bende.
Bunun isminden dolayı ona beş vermek istiyorum.
Hayır. O başka Ayşe. Hem oyun kendi aynı adını kullanma.
Benim benim beş ver.
Ad Sen koyu yeşil mi yaptın?
Bir şeyler yaptım.
Sinem. Yani herkes yeşil yapmış ya.
Bu bitince çıkalım. Yorgunum ben. Ana.
<laughs>
Birinci oldum. Ben de ikinciyim.
Alırız. Bir puanla ikinci olmuşsun bu arada. Hadi ikinci tura geçiyoruz. Evet, ikinci turdayız. Canım minnaklarım. Bakalım ne çıkacak. Bence balo çıkacak, öyle tahmin ediyorum. Sen nasıl tahmin ediyorsun?
<clears throat> Ay ışığı.
Aha, benim dediğim çıktı.
İyi. Güzel. Sevindim adına.
Bu arada canım minnaklarım, yürüyüş seçmiyorum çünkü dans et edeceğimiz için yürüyüş pek fazla önemli olmuyor.
Balo.
Pembe balo kıyafeti yapacağım. Pembe etek.
Yani aslında çok da uygun kıyafetler yok yani. Balo dedim mi süslü püslü şeyler de olması lazım. Ama yok.
Evet, yok. Ben balo için altıma kot pantolon giydim açıkçası. Üstüme pembe bir şey. Çok da süslü şeyler yok gerçekten. Ya ne giyeyim? Bunu mu giyeyim? Hiç baloya uygun olmadım ben bu arada.
Bu, bu saç ne? Ben bu saçı mı seçtim?
Sayımcan.
Ee, güzel olmuş muyum?
Evet.
Ben onlara sordum ama.
Ben de fikrimi söyledim ama.
İnşallah bu ben. Hem garip olmuş. Benden biraz kopya çekmiş. Hmm, çok kötü bir kıyafet. Zaten kıyafet de değil ya bu. Hiç beğenmedim. Baloya da hiç benzemiyor. Kalp at. Anne bu arada saçın erkek saçı biliyorsun değil mi?
İstediğim saç şekli yaparım.
Erkekler baloya mı katılıyor?
Katılıyor tabii.
Nasıl ya? Ay, iki bir öndeyim. Biz ışınlanıp da geliyoruz. Evet. Üçüncü turdayız. Ee, bu arada bu tur bitince kapatmak zorundayız, haberiniz olsun.
Çok sevimli. Hemen çok sevimli oluruz. O yüzden bebek çok sevimlidir. Ben bebek olmayayım. Olmak iste... Ya. Bu ne? Ben bu olmadım ki. Ben buradaki olmadım. Of, neyse. Neyse bebek olayım bunu yapmışken. Hop. Big saçı. Bu bebek saçı değil. Ben bunu takacağım. Ben hem çok sevimli hem de pembe renk olacağım. Ben hazırım. Biz puanlama kısmına girince videoyu açarız. Bu kim ya?
Sevimli olmamış. Normal olmuş.
Yüzü bir de kızgın gibi olmuş yüzü. Sıra bende.
Hı. Bence çok sevimli olmuşsun.
Bilerek bebek oldum ve her şeyim pembe. Elax. Bu arada bu yılbaşına özel gibi bir şey yapmış.
Evet.
Sofia. E bu da tatlı yapmamış. Bu da normal yapmış.
Evet.
Ama bazı kişi orada gösterilene göre yapmıyor. Mesela okuma yazma bilmi- bilmeyenler orayı okuyup yapamaz. Sen gel. Dans et. Kalp gönder ki puan versin. Hadi bakalım kimmiş? Açılıyor, kazananlar seçiliyor. Ben kazandım. üç iki ben kazandım.
Hı hı. Evet.
Bir de ortada ben varım. Yuppi. Niye ortada hep ben oluyorsam? Evet, videomuz bu kadardı. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bu arada videoyu like atmak zorunda değilsiniz. Biz eğlencesine çekiyoruz. Abone olmak zorunda da değilsiniz. Normalde izleyebilirsiniz. Görüşürüz.